Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak bir diyarda bir padişah yaşarmış. Bu padişah çok huysuz bir padişahmış. Her sabah kalkar, komodinin üstünde duran büyük bir bardak suyu içer, penceresinin önüne geçer, geçen insanları izler ve emirler yağdırıp dururmuş. Yine günlerden bir gün padişah uyanmış. Birlikte uyanalım. Daha sonra komodinin üstünde duran o bir bardak suyu almış. Birlikte içiyoruz. Suyunu içmiş, üstünü başını giymiş, pencerenin önüne geçmiş. Dışarıdaki insanları izliyormuş ki gülen insanları görmüş. Ama nasıl gülen? Kahkahalarla, mutlulukla gülen insanları görünce padişah hmm diye düşünmüş ve hemen veziri çağırmış ve söylemiş. Bundan sonra handa hamamda, çarşıda pazarda kimse gülmeyecek. Eyvahlar olsun, ülkede gülmek yasaklanmış. Ee, padişahın emri söylenmeden olur mu? Vezir hemen tellallara haber vermiş ve tellallar gümbede güm güm gümbede güm güm diye çarşı pazara, han hamama gezip bu haberi salmışlar. Demişler ki bundan sonra handa hamamda, çarşıda pazarda kimse gülmeyecek. Yine aynı ülkede kim yaşarmış? Güzeller güzeli bir kız. Ama ne güzeller güzeli. Gözleri zeytin, yanakları elma, dudakları kiraz. Çok güzel bir kız yaşarmış. O da her sabah tıpkı padişah gibi uyanır, bahçesine çıkar, çiçeklerini sever, otlarına bakar, bitkilerini koklarmış. Ama bir çiçeği varmış. Masmavi bir çiçeği. Bu çiçeği eline alınca hüzün dolarmış içine. Annesiyle babasını çok özlermiş. Çünkü uzun zamandır annesiyle babasını görmezmiş bu kız. Öyle olunca çiçeğe baktıkça gözünden bir damla yaş diye düşüvermesin mi? Ee, saksının içindeki çiçek hareketlenmeye başlamış. Yaprakları büyümeye başlamış. Bütün o masmavi taç yaprakları kocaman olmuş. Hareketlenmiş, hareketlenmiş, hareketlenmiş ve büyük bir mavi kahkaha çiçeği oluşmuş. İsmi neden mi kahkaha çiçeği? Çünkü bizim az önce ağlayan kızımız onun büyüyüşünü görünce kahkahalara tutuluvermiş. <laughs> <laughs> Oh, ama nasıl gülmek? Bir gülmüş bir gülmüş ki anlatamam size. Siz de güldünüz mü? Ben duyuyorum. Bence güldünüz. Mavi kahkaha çiçeğinin böyle bir özelliği varmış. Ona kim bakarsa, onu kim görürse herkes gülermiş. İsmi bu canım, kahkaha çiçeği. Öyle olunca kahkaha çiçeği ile bizim kızın arasında küçük bir konuşma geçmiş. Demişti ki kahkaha çiçeği, sen neden üzgünsün? Birazcık üzgün gördüm seni. Bizim kız da anlatmış içinden geçenleri tabii. Böyle olunca kızın bir derdi daha ortaya çıkıvermiş. Meğer bizim kızımızın parası yokmuş. Para kazanması gerekiyormuş. Mavi kahkaha çiçeğinin aklına bir fikir gelmiş ve söyleyivermiş hemen bizim kıza. Benim bir fikrim var. Diyorum ki tohumlarımı tek tek topla. Sonra onları götür pazara. Pazarda sat. Böylece para kazanırsın. Ben de bir sürü insanın evine girerim. Ne dersin? Bizim kız bu fikri ilk başta pek sevememiş ama bakmış ki kahkaha çiçeği doğru söylüyor. Hemen koyulmuş işe. Tohumları tek tek toplamış. Topladınız mı? Almış onları eline, götürmüş pazara ve satıvermiş orada. Bir sürü parası olmuş bizim kızın. Ama bu ülkede ters giden bir şeyler var. Ne var? Padişahın yasağı, gülme yasağı var. E mavi kahkaha çiçeğinin en önemli özelliği neydi? Güldürmek. E nasıl olacak şimdi? Pazarda satılan tüm mavi kahkaha çiçekleri tüm evlere girince o ülkede gülmeyen insan kalır mı? Kalmaz tabii. Bütün bacalardan, çatılardan, ev pencerelerinden, kapılarından ne sesi geliyormuş? <laughs> Diye gülenler de varmış. <laughs> Diye gülenler de varmış. Bir de sizin gibi gülen güzel çocuklar da varmış. E böyle gülünce padişah çok sinirlenivermiş. O her sabah içtiği suyu fırlatıvermiş kenara, açtığı pencere çarpıya vermiş ve vezirleri çağırmış, tellalları çağırmış, kızgınlıkla bunun sebebini sormuş. Ama elden ne gelir? Kimse hikmetin neyde olduğunu bilememiş tabii. Ama sarayda çalışan bir görevli aklına bir fikir gelmiş. Kahkaha çiçeği yayıldıktan sonra herkesin güldüğünü anladığı için hikmetin kahkaha çiçeğinde olduğunu anlamış tabii. Ve kahkaha çiçeğini almış, bir saksıya ekmiş, onu büyütmüş. Bizim padişahın her sabah uyanınca içtiği o su var ya, onun yanına koymuş. Bakalım ne olacak? Padişah yine her sabah Ah! Eyvahlar olsun, hala herkes gülüyor tabii. Tekrar geri dönmüş. Su içtiği yere bir bakmış, bir çiçek. Eline almış, yukarı kaldırmış. Tam kızıp bağıracakmış ki birden yere bırakıvermiş. Pat diye düşmüş çiçek. Sonra üstünde debelenmeye başlamış, sinirlenmiş, sinirlenmiş. Hemen çağırmış görevlileri, kim getirdi bu çiçeği buraya diye kızmış. Sonra çiçeğe şöyle bir göz ucuyla bakmış. Gülmeye başlamış padişah. Ama ne gülme, bir gülmüş, bir gülmüş. Sanki yıllardır huysuz olan bu padişah hiç gülmemiş de bir anda hep bütün güleceklerini gülüvermiş. O kadar çok gülmüş ki yerlere yatmış, karnını tutmuş, başını tutmuş, çok gülmüş padişah. En sonunda bakmışlar yapacak bir şey yok, şifacıları çağırmışlar. Şifacılar bir bitki yapıp içirmişler de padişaha. Padişah bir rahatlamış, uykuya dalmış. Padişah uyanınca tatlı, tonton bir dededen farkı yokmuş artık. Çünkü gülmenin ona çok iyi geldiğini anlamış ve gülünce insanların dertlerinin azaldığını, üstündeki huysuzlukların gidiverdiğini anlamış. Ve bunun sebebi mavi kahkaha çiçeğiymiş. Mavi kahkaha çiçeği bol olsun. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatan masalcıların başına, birisi bu masalı burada anlatmak için benimle birlikte çalışan Hüseyin hocama, birisi de bu masalı dinleyen siz güzel tatlı masal severlere gelsin. Ben duydum ninemden, o da duymuş ninesinin ninesinden. Hala uzaklarda mavi kahkaha çiçekleri yaşarmış. Eğer üzülürseniz mavi kahkaha çiçeklerini bulabilirsiniz.